Final bölüm. Sonunda seni yakalayabildim.
Hayır.
Hayır.
Beni bırakacaksın. Yoksa pişman ederim.
Seni asla öyle bir şey olmayacak.
Olacak. Olacak.
Dur bir dakika, bir dakika.
Neden beni yakalamak istiyorsun?
Haha, elektrikler gitti. Şimdi bir şey göremezsin.
Sen de göremezsin.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Neden her kez böyle diyor bana?
Çünkü gerçekten bunu yapmak zorunda değilsin.
Sen git. Ve hayatıma karışma.
Sen...
Benim parlak bir hayatım var.
Hayır, bu parlak bir hayat değil. Bana güvenirsen her şey istediği gibi olacak. Güzel bir hayat.
Benim istediğim hayat buydu zaten.
Hayır. Senin istediğin hayat bu değildi. O sen ölmeden önceydi. Ama ben gerçekten senin istediğin hayatı sağlayabilirim.
Hayır tatlım, benim istediğim hayat gerçekten bu.
Ama benim değil. Ben senin kötü olmanı ve dünyayı ele geçirmeni istemiyorum.
Ben istiyorum.
O zaman yap şunu. Yapabilirsen.
Sen bilirsin.
Yeter artık. Bıktım senin bu çilelerinden. Herkes sana bunu yapmak zorunda değilsin diyor. Çünkü senin şeytan olmanı istemiyorlar. Senin iyi biri de olmanı istiyorlar. Bak eğer
La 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 la, seni dinlemiyorum.
iyi, o zaman sana nasıl dünyayı ele geçireceğini söylemem. Ve herkesin sana hizmet edeceğini.
Ne?
Eğer iyi olursan sen Elma Prensesine dönüşeceksin. Hizmetçin de olacak.
Elma ne? Elma.
Apple.
Ben senin gibi. Sen yani ben de şey olmak isterim.
Sen de dünyanın hükümdarı olmak istiyorsun. Yani Prenses Cadence gibi.
Hayır. Ben Prenses Celestia'ya benzemek istiyorum.
Onun gibi olmak istiyorsan iyi olman lazım. Bana güvenmen lazım.
Asla.
Ben sana güvendim, sen bana yalan söyledin. Ama ben sana asla yalan söylemem. Bana güvenmiyorsan seçim senin. Ya bana güvenirsin ya sonsuza dek böyle kalırsın. Herkesi öldürmek bunun şansı değil.
Ha? Apple. Beni hatırladın mı? Ne oluyor bana ya? Alo. Apple? Ha?
Bunu yapmak zorunda değilsin. Seçim senin. Ya bana güvenirsin ya sonsuza dek böyle olursun. Böyle olursan da hiç dünyanın hükümdarı olamazsın.
Tamam. Dın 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 dın. Ha. Bir dahaki sefere herkesi öldüreceğim. Başım. Ne oldu bana? Ah, sen de kimsin? Ha?
Korkma, benim Fluttershy.
Ah! Bu ne? Oh.
Senin yaptığın şeyler.
Olmaz. Bunu ben mi yaptım?
Dahası da var. Takımına yaptığı şey. Bunları hiç anlayamıyordum. Bana güvenmen gerekiyordu.
Çok çok özür dilerim.
Suç senin değil. Sadece o karanlık ruha güvenmemeliydin.
Ramolar?
Rainbow şu an kötü halde. Yani birkaç saat sonra senin gibi olacak.
Birkaç saat dayanamam.
Kendini üzme, onları düzeltebiliriz mutlaka.
Tamam.
Hatırla. Eğer ben olduğumu anlamıyorsan sana gösterebilirim. Bak bana ne yaptın.
Olamaz.
Ve ben sana
Uç. Uç.
biraz yardım ettiğim için Diamond Man oldum.
Ay, ne oldu? İyi misin?
İyiyim ama hala birazcık sihirim yok ama iyiyim. Diamond Man olarak kalabilirim. Tamam, onları düzeltebiliriz.
Ve bölümün sonu.